Çok güzelmiş burası. Keşke babam eve dönseydi ya.
O yüzden getirdim seni buraya zaten, biraz kafan dağılsın diye. Hem birazdan bizim çocuklar da gelecek. <laughs> İyice açılır yani kafan.
Herkesin dikkatine bak, tekrar diyorum yengem bunu piknik zannediyor. Tekrar diyorum yengem bunu piknik zannediyor ya.
Ay aşkım anladık. Tamam hadi.
Ne bak, hatta geliyorlar. Tiplere bak, Daltonlar.
Hoş geldin.
Ya toprağım kardeşim.
Canım. Oo. Ee yenge ne haber?
Duydun mu yenge dedi.
Ya hani buraya pikniğe geldik ya. Vallahi ben kurt gibi acıktım toprağıma.
Yeriz yeriz, birazdan yeriz.
Hadi geçin.
Aşkım gel.
Aa,
Geç sen.
aç bakalım.
Gül masalı sar yaramı, her dikeni kalbe saplı. Gül masalı sar yaramı, her dikeni kalbe saplı.
Gonca Aydın bu yüzüğü bana Havva hala verdi. Öz babanın annene aldığı yüzükmüş bu. Çok mutlu olalım diye verdi. Onların aşkını, sevgisini, mirasını taşıyalım diye verdi. Gonca, benimle evlenir misin? Benimle evlenir misin? Benimle evlenir misin?
Evet.
Gül masalı sar yaramı, belki biter mutlu sonu.
Fatma Ana'yı da gösterelim mi yüzüğü?
Hemen gidelim. Ama önce bana bir daha sarılsana.
Ama keşke babam da ne kadar mutlu olduğumu görseydi.
Görecek. Hadi selfie çek.
Hadi. Ay.
Sen ne oldun öyle? Suratını sallandırdın oturuyorsun öyle. Bak bak, bak ben ne diyorum. Bak bak öyle. Nasıl? He? Gonca'ya çeyiz arıyorsun ya ben. Kışın ayağında sıcak tutar. Hani sevindiydin sen onlar evlenecek diye.
Fatma.
He can.
Bak sen örgü örüyorsun.
He.
Sırrı çalıp söylüyor. Ben artık aşk doktoru da değilim. Hiçbir işe yaramıyor.
Ya sen işe yaramaz olur musun? Sende hiçbirimizde olmayan bir meziyet var. Sen gittiğin her yere neşe götürüyorsun ya. Herkesin yüzünü güldürüyorsun. Salla ya.
Bak. Yolun yarısı hıfzı sığaysa onun da yarısı neşedir. He? Şimdi sen buralarda gezmeyeceksin. Gideceksin, gençlerin dertlerini dinleyeceksin, sen onları neşelendireceksin. He?
Ben seni de neşelendiriyor muyum Fatma?
Aman ben çek kaçıl. Ben sırayı şaşırtacağım beni. E şiş var elinde batacak bir yanına.
Bizimkiler geliyor.
Aman. Hoş geldiniz ya. Gel kuzum gel.
Fatma Ana.
Hoş gelmişler. Benim yavrularım gelmişler. Gel kızım, kızım, kızım. Kurban olurum ben sana. Oy benim kuzularım gelmiş. <laughs> Gel kızım. Oy. Oy kuzum. Hoş geldin, hoş geldin.
Bak.
Bakayım. Oh.
Bunu öz babam anneme hediye etmiş ama takmak nasip olmamış bildiğin gibi.
Oy benim kuzum. Gülümserimin emaneti. Sen çok güzel, çok sağlıklı, çok huzurlu günlerde tak onu, değil mi?
Sonra havalı toprağa vermiş. Toprak da bana evlenme teklif etti yüzükle.
Ben çok mutlu oldum. Artık benim aşk doktoru olma zamanım geldi.
İnşallah, inşallah.
Arda arıyor.
Açma ya, saçma bir şey söyleyecek şimdi.
Ya önemli bir şeyse?
Peki. Yani bu telefon da çekeceği zaman çekmiyor. Çekmemesi gerekirken çekeceği tutuyor. Ne?
Arda?
Gonca, neredesin?
Toprak'la birlikteyim. Bir şey mi oldu?
Toprak'la berabersin. Anlıyorum. Ee, Tahir amca eve geldi. Ben ona haber vermek istedim, sevinirsin diye.
Tamam, çok teşekkür ederim. Görüşürüz.
Tamam, görüşürüz.
Babam gelmiş.
Ne?
Babam eve gelmiş.
Hemen gidelim.
Yok, kusura bakmayın.
Yok yavrum, sen hemen git babangile kavuş. Tamam. Hadi kuzum gidin siz,
Hadi.
Hadi.
gidin. Hadi çocuklar, yolunuz açık olsun. Allah bu çocukların ellerini ayırmasın yarabbim.
Hı.